Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Savaş Topu günü adaylarında oynuyoruz. Bu arada çok teşekkür ederim. 810 800 aboneye sonunda ulaştık. Hatta kedimi bile gösterdim. 810 abone olduk. Kedimi gösterdim. Şu an 820 abone miyiz neyiz yani? 825 aboneyiz galiba. <clears throat> Şu ne be? What? Arkasında bir şey var çocuğun. Neyse bug olmuş galiba. O ne ya? Bug değil mi? Vallahi bir şey olmuş. Evet, orada artık gol yeme şansımız düştü. Onur ve büyük ihtimalle ikisi de Türk galiba. Birisi Onur, birisinde Aga ne oluyor diye bu adı varmış. Hop. Bir de toksik birisi. Dis atıp duruyor. Görünmez oldu. Sen tüm görünmezler bana çıkıyor. Bir trick shot denemesi. Ya niye kale <coughs> gol atmıyorsun? Boş kale. <coughs> Bu da bencil olmak da gerekir mi? Sorusuna bir şey. Orada direkt kaleye gol atmaya çalışsaydı gol atardı. Çok basit. Şunun arkasında yıldız var. Otis'in yıldızı da. Ne yıldızmış arkadaş. Öfke, hep ultiyi kaçırıp duruyorum ya. Sinirim bozuldu. <clears throat> Şu anda 1-0'da maç. Yapacak bir şey yok. Neyse. Sağlık olsun. İki canı kalmış. Sahtesini. Öldürürsün o. Dislike atmakla bize haklı. Nasıl öldüremedim? Olur. Neyse. Ha tamam, artık gol atıyoruz. Gol gol gol. Neyse, zaten orada atamazdım. Bir de sinirleniyor ya. Adama boş kaleye gol atmamış, bana sinirleniyorlardı.
Bir de oradan gol yiyormuşuz. <sighs> Neyse. Bu maçta gerçekten yanındakilerin şeyiydi. İlk başta o boş kaleye gol atmaması bir yandan. Onur'un o Bibi'yi öldürememesi koşarken. Onu öldürse gene gol atardık. Yapacak bir şey yok. Aynı takıma <laughs> denk geldik gene. <clears throat> Al pası. Şu anda bir şeyim olamadı. Ben bu Mike'ın doğacağı vakti. Ya niye ya? Kalenin dibine kadar girdim. Tam şut çekeceğim. Mike çıktı. Ya ama ben bu ulti meselesi. Ultiyi çeksem orada iki tanesi gidiyordu. Ardından bazı bir hamle yapıp onu da öldürdüm. Bu ne ya? Baba. İnternet. Hadi satıyor. Ne oluyor be? Bir dakika. Süresine bakacağım sadece şeyin. Tam 4 dakika olmuş şey. Ben de atayım da. Sonunda mantıklı bir yerde ulti kullanabildim. Onur hadi. Al. Ha, Mike'a bak ya. Çok büyük hata yaptı orada. Boşuna oraya yapıştı. Bazen atamayacak. Hadi pas attım. O asiste dönüşür müydü? Aha. Hadi. Evet yedik golü, yedik golü, yedik golü. Yememişiz. Tamam. Süper.
Bir diss atalım. Tamam. Güzel. Güzel diye harita sevdim. Tam devam edelim. <laughs> Şimdi karşıya geldi Onur. Bir bu eksik kalmıştı. Adamın yıldızı orta sahada, yemin ediyorum. <clears throat> Hem de şu adamla beraber. Asyan çok basit bir gol yiyecektik adam. Evet. Onur. Karşı takıma gelince mi coştun? At oraya. Yapışsın Mortis. Öy. Hava atmayacaktım. Onur ama ya sen. Ya senin yapacağın işi Onur. <clears throat> Neyse. Takım aşırı güçsüz. Ya sanki çok işe yaradın da. Yani zaten çok kötüydü. Ben şu ana kadar hiç maç kazanabildim mi? Bir tane kazanmışız. 7 dakika olmuş. Bir 15 dakika video çekeriz ya. 10-15 dakika. <laughs> Çok rahat gol yedik. Ve benim tam tersi yerine gitmem gerekiyormuş. Orada tarım şey vardı. Karşı takım Ezvin. Bizim takım da iyi de karşı takım bizden biraz daha iyi.
Al oğlum. Ya ulan Tara. Taraları hiç sevmiyorum ya. Bir atıyordu. Adamın her attığı şey isabet gidiyor. Benim bir attığım şey isabet gitmiyor ya. Attım ulti. Şey mi? Gel be Tara. Adamın hamlesine bak ya. Ben ileriye gidiyorum. Adam yan. Yok artık. Mortis'i öldürür en azından da ayıp olmasın. Maşallah. Üçümüze birden vurdu ultisiyle. Bari bir satayım da. Aha. Bu Mortisler hep böyle yapmaya çalışıyor da. Yapamayınca daha alıyorlar. Ne yapıyorsun? Yani Primo'nun yaptığı şey duvardan sekip dönüyor. Neyse olur öyle şeyler. Ama bu maç da olmaz ya. <laughs> Adamlar ezdiler ya. <coughs> Başka ne varmış? <coughs> Bir dakika. Yeni etkinliğe 8 dakika kalmış. Abi. Esamite'le oynuyorum birazcık da. Tek Mortis'e mi oynayacağız? Savaş günü. Bir şeyin çok Mortis'e şu bir şey haritaymış. Bomboş etraf. Mike'lar için de kabus. Şuraya bir duvar koyaydınız ya. Biz Mike'ları da düşünün. Al don. Şöyle bir gönderdim. Tam Spike'ı öldürdük en azından. Tamam at El Primo. Oradan gol atamazsın artık. Kalenin içine gireceksin. Neyse girmesine gerek yokmuş zaten. Ben şöyle defansa geçeyim. Çok defans değil yani daha doğrusu kaleciliğe geçeyim. Kaleci olayım ben. Kalenin önünü ne biçim açtım ben. Hoba. Heh iyi. Ramos gibi patlattık. Ya ben de defansa geçeceğim şuraya. Şurası defans olmalı. Şöyle şurası. <clears throat> Çünkü benim uzakla işim olmaz.
<laughs> Buraya geç, buradaki dolanayım. Ne getirdiniz be? Frank'i öldürmekten bıktım. Abi. Defanstan çıkmam gerekiyor. Ya git defansından. Burası defans oynuyor. Siz forvetsiniz. Şu Berk orta sahada, sen şu forvetsin El Primo. Hayır, ulti tek bana atmayacaksın değil mi? Atmayın bana ulti multi. Altı üstü bir Mike'ım. Adama bak be. <coughs> Artık defans olayım. İnsan maçın defans. Birazcık defansımdan çıkayım. Yok artık ama. Atlama, sakın atlama. Çok güzel boş bıraktı kaleyi demin. Güzel. İyi gidiyoruz. <laughs> Aa, bizim arkadaş geldi Kerem. Selamünaleyküm. Kerem'le de bir maç yapalım, videoyu bitirelim. Şimdi kime vereyim? Kime versem? Yok. Sem'e vereyim. Çok açık seviyesi var, yazık. Yazık oluyor çocukcağıza. Hangi savaşçıyı seçeyim diye soracağım. Bakalım hangi ne diyecek. <clears throat> Tamam, Mike olur diyor. Okey. Kerem'le de bir maç yapmadan kapatmayak. Şöyle bir üçlü zıplamayı deneyeceğim. İkili zıpladım. Neyse. Birazcık kutu arayalım. <clears throat> Kutuda bırakmamışlar ki, her şeyi yemişler. İçteyse şu Max'i öldürelim. <clears throat> Görmemişim Spike'ı. Kerem de gidiyor. Spike'ı öldürelim. Bu oyunda Spike'ı öldürmeye çalışacağım. Pardon. Ulan Spike. Aha, öldürse şu Mike ikisine tek atsa. Adam tek atıyordu ya Spike.
Adam tek atmaz ama. Yedi. Neyse, iyiydi. İyiydi bence. Ben kötü oynadım. Yerem iyiydi. Hemen başka bir karakter seçeceğim. Kimi seçsem? Stu. Stu ile oynamayı severim. Tamam. Bu ne? Heh, tamam. <clears throat> Oynayalım. Biler. Biler bir tek atıyor. Kötü oldu. Tamam. Keşke üzerime atsaydı, biraz oyun oynardık. Ay, oyun oynardık. Oyun ne? <coughs> Frank sert vuruyormuş burada. Bakayım ne kadar vuruyor diye. Evet. 8 seviyelik bir Mike. Sen Kerem'i öldürdün değil, ben de seni öldürdüm. Şimdi Radu var. O var. Anam. Bebe çok iyi vuruyor. Taredi bayağı iyi vuruyor. Bu arada Penny <laughs> sert vuruyor, sağlam. Ya hayır ya. Neyse, gidiyoruz. Aha. Hadi oğlum gel artık. Hayır. Tüm her şeyi Kerem'e bıraktım. Her şey sana bağlı Kerem. Yenersin be şunları. Bunları yenemeyeceğin de. Çok güzel. Son 3 saniye. Adamlar seni o kadar saniyede öldürme şansı yok. Gayet iyi valla. Gelin bakayım. Boş, çok fazla sert dağılmam gerekiyormuş. Niso'ya bak. Adamın tam olarak 1 milyon canı var. Yok, 100 bin. Tabii. Tam da bunu istiyordum. Edgar'larla oyun oynamak. Çok iyi. Güzel. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone ol. İşte kendinize iyi bakın. Görüşürüz.